Merhaba, programa hoş geldiniz. Program esasında dün akşam dinleyecektiniz. Daha doğrusu bir program yaptım ama bu arada bilgisayar sisteminde bir değişiklik yapmıştım. İki ekran bağladım. İki ayrı masada. Onu bağlayınca bir takım çekim sistemlerinde otomatikman yeniden kurulum yapmak gerekiyormuş. Sesi almamış. Hem de uzun bir programdı. yirmi altı dakika. Gümbürtüye gitti. Sessiz film döneminde olsaydı yayınlardım ama bu dönemde olmuyor. Evet, bugün Aslı Baykal'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığından bahsedeceğim. Olacak mı? İstenen o. Muharrem İnce'den sonra Aslı Baykal da büyük bir olasılıkla adaylığını A K P'lilerin yüz bin oyuyla bir imza kampanyası başlatıp adaylığını koyacak. O yüzden Aslı Baykal'ın A K P'ye geçme şansı şimdilik suya düşmüş. Daha doğrusu hiç düşünülmemiş. Çünkü Aslı Baykal'dan A K P'ye oy vermesinden çok A K P'ye faydalı olacak bir şekilde Millet İttifakı'nın adayına karşı büyük bir olasılıkla Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı oradan oy çalması isteniyor. O da bunu gayet güzel başarıyor. Bunlar ailecek bu başarıyı hiç ikinciliğe düşmezler. Çünkü Baba Baykal'ın da Deniz Baykal'ın seksen ikideki anayasa, Kenan Evren Anayasası, on iki Eylül'ün faşist anayasasını demokrasi için desteklemek lazım dediğini herhalde bugün çok az kişi anımsıyordur. Şimdi Aslı Baykal bugünkü C H P'den çok ciddi bir şekilde şikayet ediyor. Partiyi değiştirdiler, millilikten uzaklaştı diyor. Kafkasya ve Mısır kökenli Aslı Baykal. Bizde hep böyledir. Milliyetçiler daha çok Osmanlı'dan kalma başka kökenlilerde böyle çok ciddi şiddetli olur. Onun için buna şaşırmamak gerekiyor. Fakat geçmişe baktığımızda Deniz Baykal C H P'si hep konuşuluyor da Deniz Baykal C H P'sine iyice bir bakmak lazım. Bülent Ecevit'e de ciddi bir şekilde savaş açmıştı Baykal. Ama kendisi kaybedeceğini bildiği için aynı Erdoğan taktiğiyle işte Saadet Partisi ya da Refah Partisi o dönemde Erbakan adayına karşı adaylığında yenileceğini bildiği için Abdullah Gül'ü koymuştu. Deniz Baykal da Ecevit'e karşı adaylığa Erol Çevikçe'yi koymuştu. Kendisi cesaret edemedi, yani yenilmek istemedi. Baykal gene dimdik ayakta duracaktı. Daha sonra S H P'de, Sosyal Demokrat e, Halkçı Parti'de aynı şeyi üç kere Erdal İnönü'ye karşı yaptı. Üçünde de yenilince S H P ilk defa Türkiye'de bir Sosyal Demokrat Parti oluşumunu hazırlanırken önce Erdal İnönü ile sonra Aydın Güven Gürkan'la üç kere yenilince dördüncüyü göze alamayıp S H P'den ayrıldı ve C H P'yi tekrar kurdu. Tabii C H P adı önemli olduğu için S H P bir müddet sonra eridi, bitti, C H P kaldı. Peki C H P'nin başındaki Deniz Baykal nasıl bir zaferle çıktı seçimlerden? C H P tarihindeki en düşük oyları alarak. Şaka mı? Hayır, değil. Bir kere meclise giremedi. Bir kere yüzde on nokta sekiz ya da dokuzla zar zor girdi. Diğerlerinde de yüzde yirmilerde kaldı. Bugünkü C H P oylarını Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiç başaramadığı denilen oylar hep yüzde yirmi beşlerde. Yani Kemal Kılıçdaroğlu başarısız denilen Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyları hep yüzde beş daha fazla Baykal döneminden. O zaman önümüze koymamız lazım hangisi daha başarılı. Ecevit'ten tek parti dönemini saymazsak Ecevit döneminden sonraki en başarılı oyları alan Kemal Kılıçdaroğlu. Tabii çoklu partiye e, geçişteki ilk oyları saymazsak. Evet, böyle bir şey ve e, tabii bunun reklamını kim yapıyor? Hiç şaşırmayacaksınız. Abdullah Abdülkadir Selvi yapıyor. Dünkü yazısında e, Abdülkadir Selvi Aslı Baykal'la röportaj yapmış ve yazının başlığı da Aslı Baykal bombaladı, C H P ya Erdoğan ya Rifkin dedi. Öyle demiş. Ya Erdoğan ya Rifkin demiş. Tabii e, Aslı Baykal gibi e, biyokimyayla uğraşan bir e, doçentliğini biliyorum da profesör olduğumu bilmiyorum. E, bilim insanı Rifkin'in Amerikalı olmasıyla bu kadar ilgilenmesi e, garip geliyor. Biyokimyada e, dünyadaki bütün bilinmeyenleri bulanların sanıyorum Türk olduğunu falan zannediyor. Bilimin ne demek olduğunu henüz öğrenememiş. Bilim insanı, öğretim görevlisi ama öğrenememiş. Tabii Aslı Baykal'ın sadece bu değil. E, Halk T V'nin or, e, sahibi olup sonra büyük bir karla Halk Parti'yi satıp paraları götürmesi de ayrı bir olay. Neler diyor Aslı Baykal? Ee, önemli e, şeyler söylüyor mu? Yok, çok önemli şeyler söylemiyor. C H P'den istifa etmesinin nedenlerini söylüyor. T S K kimyasal silah kullanıyor dedikleri için C H P'ye çok kızmış.
Bir biyokimyacının bunu söylemesi kadar abesle iştigal başka bir şey olamaz diye düşünüyorum. En azından bir şüphe duyup bunun incelenmesi gerekir demesi gerekir. Bir siyasetçinin hangi partiden olursa olsun bir bilim insanıysa bunu kesinlikle söylemesi gerekir. Hayır, sadece e, kimin öldüğünden bağlantılı kafa yapısı olunca, kimin öldürüldüğünden, kimin katledildiğinden ilgili bir kafa yapısı olunca kimyasal silah kullanıyor diyemez C H P diye bir mantıkla. Y P G terör örgütü değildir deyip şimdiden C H P diyen C H P'ye kızıyor. Ama Y P G'yi bir dönem davet edip köşkte görüşen e, A K P'ye de yanaşmayı yanlış bulmuyor. Ha, diyeceksiniz ki hangisi doğru? A K P'nin, yani ikisinin arasında e, çok önemli bir fark yok ama A K P'nin o dönemde yaptığı Salih Müslim'le görüşmeleri çok önemliydi. Ama A K P'nin bunu oy almak için, Kürtlerden oy almak için yaptığını e, çok az kişi görmüştü. O yüzden buna şaşırmıyoruz tabii. Suriye tezkerelerine hayır oyu verdiği için C H P'ye kızmış. Burada milli davranmak gerekiyormuş. Evet de seçime bir yıl kala iki yıllık tezkere isteyen A K P'nin e, burada yanlış yaptığı bir bilim insanı olarak size hiç mantıksız gelmiyor mu? Yani yabancı asker e, olayını e, bir kenara attım. Paralı asker olayı, yabancı asker olayı artık dünyanın, dünya savaşlarının bir parçası oldu. Türkiye de aynı şeyi kullanıyor. Bunları e, bir kenara attım ama dediğim gibi bir yıllık bir iktidarın iki yıllık bir e, şey istemesi ne, neyi açıklıyor? Askerin istediği şekilde politika yapmayı açıklıyor. Oysa ülkeyi asker yönetmiyor ya da yönetmemesi gerekir. Türkiye'de yönetiyor ama Cumhuriyet kurulduğundan beri asker yönetiyor. Yani hep söylüyorum, sıkılıyorsunuz, tekrar zannediyorsunuz ama bu çok önemli. Atatürk'ün söylediği siyaset yapacaksanız askeri elbiselerinizi çıkartın, emekli olun lafının hiçbir önemi yok. Siz kırk yıl işte general olmuşsunuz, ne bileyim ben otuz yıl albay olmuşsunuz, o askeri kafayla büyümüşsünüz, elbiseyi çıkarttığınızda sivil kafayla düşünemiyorsunuz. Aynı Atatürk'te olduğu gibi, aynı ki en çok başaranlardan bir tanesi İsmet İnönü'dür ama bana çizmelerimi giydirtmeyin ya da işte ne bileyim ben şunu yaptırmayın, bunu yaptırmayın, sizi ben bile kurtaramam. Mantığı hep asker mantığından kaynaklanan bir şey. Evet, e, Aslı Baykal C H P'de neler yaptı da bugüne kadar istifa etti ve C H P zorda duruyor. Bu, bunu sadece Aslı Baykal biliyor. Deniz Baykal'ın bile bunu çözebildiğine inanmıyorum. En önemlisi e, Sisi konusunda da tavrını koymuş. E, Ama en önemli konu AK Parti'ye geçecek mi diye sormuş. Şöyle soruları tam okuyayım. İki soru önemli. Siz C H P yönetimini eleştirip Erdoğan'ın bazı icraatlarına destek verince Aslı Baykal AK Parti'ye geçecek yorumları yapılıyor. Böyle bir düşünceniz var mı? Cevap vermiş. Benim için esas olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletimin esenliğidir. Vay yavrum vay. Bir milli gayrimilli ayrışma olduğunda milli safta duracağım kesindir. Hiçbir siyasi partiyle bir angajmanım yoktur. Milli safta kim duruyor? Yani sözüm ona milli safta. Milli safı e, milliyetçilik ve ırkçılık olan olarak görenlere milli, milli düşünmenin bu olmadığını e, birileri hele yirmi birinci yüzyılda artık birileri açıklamak zorunda ama nerede durduğunu söylüyor. Hiçbir siyasi partiye angajmanım yoktur'un açıklaması Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyup Millet İttifakı'ndan oy çalmaya çalışıp Erdoğan'a yardım edeceği üzerine kurulu bence. Bir, bir soru daha, son sorusu. Yeni bir parti kurmayı ya da hareket başlatmayı düşünmüyor, düşünüyor musunuz? Cevap vermiş. Şu anda Ankara'da Masa Stratejiler ve Çözümler isimli bağımsız düşünce kuruluşunda çalışmalarımı sürdürüyorum. Bağımsız ama milli ya, yani yanlış anlamayın. O ağzından kaçmış, milliyi unutmuş burada. Tam bağımsız ve her türlü düşünceye açık bir kuruluştur. Bir siyasal aksiyon alacağım zaman duyururum. Bir ay, bir buçuk ay. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım ya da aynen e, Milli Millet İttifakı gibi seçimler açıklansın, Cumhurbaşkanlığını açıklarım. Sevgili M H P'li ve e, A K P'li dostlarım yüz bin imzayı bulurlar. Ben de e, oradan oy çalırım. Milli e, Erdoğan'a elimden gelen yardımı yaparım. Hoş geldin siyasetten bugüne kadar e, hiçbir e, açıklamasını duymadığımız Aslı Baykal. Zordur. Hep e, işte Deniz Baykal'ın kızı olarak anılmak istemem demiş ama bunu e, ben ve benim gibilerden iyi anlayan, bilen yoktur. Sizin anılmak istememeniz hiçbir işe yaramaz. Anılırsınız. Bütün mesele onu hak edip hak etmemektir. Bu kolay bir şey değildir. Bu zor bir şeydir. Çünkü her yaptığınız babanız ya da anneniz üzerinden eleştirilir ya da beğenilir. Bu böyle bir şeydir.
Siz siz olmak istiyorsanız gerçekten bağımsız ve özgür olmanız gerekir ve bir şeyler, kendi emeğinizden bir şeyler yaratmanız gerekir. Bu kolay mıdır? Hayır, çok zordur. Onu aşabilmek çok zordur. Bütün mesele ondan yarışı bırakmaktır. Kendiniz olabilmektir. Kendiniz olamadığınız müddetçe böyle bir duruma düşersiniz. Evet, yeni adayı ilk defa ben açıklayayım. O daha zamanı var diye ama ben daha erkenden açıklayayım da bir etkisi olacak mı sanmıyorum ama gene de birileri gardını alsın diye düşünüyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.